Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Joe Biden'ın onay oranı başkanlığı süresindeki en düşük seviyeye geriledi. Amerikalıların yüzde elli yedisi Biden'dan memnun değil. Pazar günü yapılan bir Amerika Birleşik Devletleri medya anketi, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın onay oranının başkanlığı sırasındaki en düşük seviyesine düşerek yüzde kırka ulaştığını gösterdi. Ankete katılanların yüzde elli yedisinin Biden'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak gösterdiği performansı onaylamadığı da eklendi. Ayrıca anket, Eylül ayına göre sekiz puanlık bir düşüşle yalnızca yüzde otuz üç'ün Biden'ın dış politikasından yana olduğunu gösterirken, Demokratların yüzde otuzu da dahil olmak üzere seçmenlerin yüzde altmış ikisi, başkanın dış politika tutumundan memnun olmadıklarını söylüyor. Ankete göre seçmenlerin görüşleri büyük ölçüde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın İsrail ile Hamas arasındaki anlaşmazlığın çözümüne yönelik yaklaşımından etkilendi. Biden'ın zayıflayan konumu, çoğu İsrail'in Gazze şeridindeki savaşta çok ileri gittiğine inanan demokratlar arasında en çok dikkat çekiyor. Ankette, memnuniyetsizliğin en çok on sekiz ila otuz dört yaş arasındaki seçmenlerde görüldüğü ve bunların yüzde yetmişinin Biden'ın çatışmaya ilişkin politikasını onaylamadığı belirtildi.